Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önceki okuduğumuz bölümde Allah Celle Celaluhu İsrailoğullarını bir ölmüş olan bir kimsenin on bulunması için onlara buzağı kesilmesini emretmiş. Onlar bunda diretmişler. Bir ondan bahsetmiştik. Bir de Yahudilerin kendi elleriyle yazdıkları kitabı bunu Allah'a atfederek Allah'ın kitabı olarak ifade etmişlerdi. Allahu Teala da bunların yaptıkları işe yazıklar olsun ifadesiyle cevap vermişti. Ya da bize de uyarılarda bulunuyor. seksen dördüncü ayet-i kerimeye geldik. Sizden bir zamanlar şu sözleri de almıştık. Birbirinizin kanını dökmeyecek ve birbirinizi topraklarınızdan çıkarmayacaksınız. Sonra şahitlik ederek bu sözü ikrar etmişsiniz, etmiştiniz. Bunu Allahu Teala Yahudilerden söz almıştı. Bu sözünüzden sonra sizler birbirinizi öldürüyor ve sizden olan bir grubu topraklarından çıkarıyor, günaha düşerek ve düşmanlık ederek onların aleyhine düşmanlarıyla işbirliği yapıyorsunuz. Fakat din kardeşleriniz düşmanın eline esir düşüp size geldiklerinde Allah'ın emir olduğu için onların fidyesini ödüyorsunuz. Halbuki öncelikle onları topraklarından çıkarmanız size haram kılınmıştı. Yoksa siz Allah'ın kitabının bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Sizden her kim bunu yaparsa onun dünya hayatındaki cezası aşağılanmadır. Bunu yapanlar kıyamet gününde ise azabın en büyüğüne çarptırılırlar. Allahu Teala yaptıklarınızdan habersiz değildir. İşte bunlar ahiret hayatının yerine dünya hayatını satın alan kimselerdir. Bunlardan azap hafifletilmeyecek ve bunlar yardım da görmeyecektir. Allahu Teala Yahudilerden dört söz almıştı. Açıklama bölümü. Birbirinizi öldürmeyin, kimseyi topraklarından çıkarmayın, düşmanlarınızla işbirliği yapmayın ve düşmanın eline düşen din kardeşlerinizin fidyesini ödeyin. Onlar ilk üç yasağı çiğnemekten geri durmuyorlardı. <clears throat> Ancak düşmanın eline esir düşen din kardeşlerinin fidyelerini ödemeyi dini bir sorumluluk olarak görüyorlardı. Yani ilahi emirlerden nefisten hoş ve kolay olanı yerine getiriyor, diğerlerini ise ihmal ve ihlal ediyorlardı.
Allahu Teala bu şekilde davranmayı kitabın bir kısmına iman etmek ve bir kısmını ise inkar etmekle bir tuttu. <coughs> Nefislerine göre din arayan İsrailoğulları. seksen yedinci ayet-i kerime: Biz Musa'yı Musa'ya kitabı verdik ve onun ardından Resuller gönderdik. Meryem oğlu İsa'ya da mucizeler verdik ve onu Ruhul Kudüs ile destekledik. Ey İsrailoğulları! Her ne zaman bir Resul nefsinizin hoşuna, hoşuna gitmeyen bir şeyle gelirse kibirlenecek misiniz? Nitekim size gelen Resullerden bazısını yalanladınız, bazısını ise öldürdünüz. Onlar kalplerimiz kılıflıdır dediler. Bilakis Allahu Teala onları inkar etmelerinden dolayı lanetledi. Bu nedenle onlar çok az iman ediyorlar. seksen dokuzuncu Bakara suresinin seksen dokuzuncu ayet-i kerimesine geldik. Ondan önceki bölümde okuduğumuz ayet-i kerimelerde Allahu Teala'nın kitabının bir bölümünü, yani Tevrat'ın bir bölümüne iman edip bir bölümünü kabul etmemeleri ya da bir bölümüne ile amel edip bir bölümüyle amel etmemeleriyle alakalı İslam dini Allah Celle Celaluhu'nun emir ve yasaklarında seçicilik olmaz. İslam Allahu Teala'nın emirleri bir bütündür. Her mümin uzak durması gereken davranışlardan büsbütün uzak durmalıdır. Bir müminin namaz kılıp faizle iştigal etmesi veya ahlaklı olup orucu tutmaması veyahut doğru bir inanca sahip olup ahlaksız olması doğru değildir, düşünülemezdi. seksen dokuzuncu ayet-i kerime: Yahudilere Allah katından ellerinde bulunan Tevrat'ı tasdik eden bir kitap gelince, evet kendilerine tanıdıkları kitap geldiğinde onu inkar ettiler. Halbuki daha önce kafirlere karşı kendilerine zafer kazandırması için onun gelmesini dört gözle bekliyorlardı. Allah'ın laneti inkarcıların üzerine olsun. Onların Allah'ın kullarından dilediği kişiye kendi lütfundan vahiy indirmesini çekememeleri nedeniyle kendileri için Allah'ın indirdiği kitabı inkar etmeyi satın almaları çok kötü bir iştir. Bu nedenle gazap üstüne gazaba uğradılar. İnkar edenler için aşağılayıcı bir azap vardır. Onlara Allah'ın indirdiği kitaba iman edin denilince biz sadece bize indirilmiş olana iman ederiz diyorlar. Ve Tevrat'ın dışındaki kitabı inkar ediyorlar. Halbuki Kur'an da haktır ve onların yanındaki kitabı da tasdik ediyor. De ki eğer iman etmişseniz neden daha önce Allah'ın nebilerini öldürüyordunuz?
Hiç şüphesiz ki Musa aleyhisselam size apaçık mucizelerle gelmişti. Siz ise onun yanınız, onun yan, yanınızdan ayrılmasından hemen sonra bir buzağı ilah edinmiş ve zalim olmuştunuz. Biz bir zamanlar sizden sapasağlam bir söz almıştık. Tur Dağı'nı üzerinize kaldırmış ve size verdiğimiz kitabı sımsıkı tutun ve dinleyin demiştik. Atalarınız işittik ve isyan ettik dediler. İnkar etmeleri sebebiyle onların kalbine buzağı sevgisi aşılanmıştı. Onlara de ki eğer iman etmişseniz imanınız size ne kadar da kötü şeyler yapmanızı emrediyor. İsrailoğulları yaptıkları kötülüklerden dolayı ölümü arzulamazlar. doksan dördüncü ayet-i kerime. Onlara de ki eğer Allah'ın yanında ahiret yurdu diğer insanlara değil de yalnızca size tahsis edilmişse o zaman ölümü arzulayın. Tabi eğer doğru söylüyorsanız. Onlar kendi elleriyle yaptıklarından dolayı kesinlikle ölümü istemezler. Allah zalimleri çok iyi bilendir. Onların hayatta kalmaya tüm insanlardan hatta müşriklerden bile daha hırslı olduğunu görürsün. Onlardan her biri keşke bin sene yaşayabilseydim diye arzular. Fakat bu kadar yaşaması bile onu azaptan uzaklaştıracak değildir. Allahu Teala onların yaptıklarını görmektedir. Yahudiler Cebrail Aleyhisselam'ı sevmezler. doksan yedinci ayet-i kerime. Ey Muhammed Aleyhisselam, Yahudilere de ki her kim Cebrail'e, Cibril'e düşmanlık ederse şunu bilsin ki Allah'ın izniyle kendisinden önceki kitapları tasdik eden ve müminler için rehber ve müjde olan Kur'an'ı senin kalbine o indiriyor. Her kim Allah'a, meleklerine, Resullerine, Cibril'e ve Mikail'e düşmanlık ederse şunu bilsin ki Allah kafirlerin düşmanıdır. Hakkın olmadığı yerde batıl vardır. Hiç şüphesiz ki siz ban, biz, bana, biz sana apaçık ayetler indirdik. Onları fasıklardan başkası inkar etmez. Onlar her, her söz verdiklerinde içlerinden bir grup verdiği sözü ihlal etmedi mi? Doğrusu şu ki onların çoğu iman etmeyecektir. Onlara Allah katından yanlarında bulunan Tevrat'ı tasdik eden bir Resul gelince kendilerine kitap verilenlerden bir grup bilmiyormuş gibi davranarak Allah'ın kitabını arkalarına attılar. Allah'ın kitabını arkalarına atan bu, bu kişiler şeytanların Süleyman Aleyhisselam'ın hükümdarlığı hakkında anlattıkları şeylerin peşinden gittiler. Süleyman Aleyhisselam kafir olmadı. Fakat şeytanlar kafir oldular. Zira onlar insanlara sihir öğretiyorlardı. Onlar Ayrıca Babil'de Harut ve Marut isimli iki meleğe indirilen şey hakkında da şeytanların anlattıklarının peşinden gittiler. Bu iki melek biz sizin için bir imtihanız, sakın kafir olmayın demedikçe hiç kimseye bir şey öğretmiyorlardı. Onlar bu iki melekten kendisiyle karı kocayı birbirinden ayıracak şeyler öğreniyorlardı. Onlar sihirle Allah'ın izin Allah'ın izni olmadan hiç kimseye zarar veremezler. Onlar kendilerine zarar veren ama fayda vermeyen şeyler öğreniyorlardı. Hiç şüphesiz ki onlar sihri alan kişilerin ahirette bir nasiplerinin olmayacağını kesinlikle biliyorlardı. Onların kendi nefisleri için aldıkları şey çok kötüdür. Keşke bunu bilselerdi. Eğer onlar iman etselerdi ve Allah'ın emrine karşı gelmekten korksalardı, Allah katında görecekleri karşılık onlar için daha hayırlı olurdu. Keşke bilselerdi. Müminlere Yahudiler hakkında bazı uyarılar. Ey iman edenler! Allah'ın Resulüne ra'ina diyerek hitap etmeyin. Bunu yerine bize bakabilir misin deyin ve onu dinleyin. Kafirler için elem verici bir azap vardır. Ne ehli kitabın kafirleri ne de müşrikler Rabbinizden size bir hayrın inmesini isterler. Fakat Allah rahmetiyle dilediği kişiyi seçer. Zira Allah büyük lütuf ve ihsan sahibidir. Rabbim okuduğumuz ayetlere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.